Yaptıracaksa ve orada bir sorumlu iş sağlığı güvenliği uzmanı, İSG uzmanı tutacaksa yanında bunun
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Hasan Taçoy, 4-10 Mayıs İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası dolayısıyla BRT'ye değerlendirmelerde bulundu.
gelişi güzel görevlendirilmiş birisi olması lazım.
Taçoy, iş sağlığı ve güvenliğinin ülkedeki en önemli konulardan biri olduğuna dikkat çekerek, özellikle inşaat alanında çok fazla şikayetler bulunduğunu söyledi.
Ismarlama kişi iyi orada hizmet satın almayla görevlendirerek olacak bir iş olmadığını düşünüyorum.
İş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak ülkede yaklaşık 120 kişinin görev yaptığını belirten Taçoy, bunların daha fazla müteahhitlik sektörü içerisinde yer aldığını kaydetti.
Ve bunun bir sisteme oturtulması gerektiğini söylüyorum. Burada iş sağlığı ve güvenliğinde tabii ki mevcut arkadaşlar içerisinde müteahhitler şimdi şu anda istediğini dilediğini gidip alıyor, götürüyor, ücretini de ödüyor bir tamam.
İş sağlığı ve güvenliği konusunda her an her şey olabileceğini, kimsenin bana bir şey olmaz dememesini isteyen Taçoy, iş güvenliği kurallarına uymanın mutlak olduğunu vurguladı.
Ve raporunu yapabiliyor, denetimini onlara yapıyor. Bunun bu şekilde sağlıklı ancak sorunlu olabileceğini düşünüyorum.
Bakan Taçoy, iş sağlığı ve güvenliğinde eğitimin önemine de dikkat çekti.
Bunu bakanlığın kontrolünde gelişi güzel tayin edilmiş İSG uzmanlarının inşaatlara gidip veyahut da iş yerlerine gidip denetim yapabileceği noktayı gündeme getirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bakan Taçoy, eğitimin yanı sıra mevzuatın daha farklı bir şekilde yapılandırılması için bir kapı aralamak istediğini de işaret etti.
En fazla sorun yaşadığım, bakan olduktan sonra en fazla sorun yaşadığım işlerden bir tanesi işte asansörlerin denetimi
İşyerlerinin kurallara uyup uymadığı yönündeki soruya karşılık Taçoy, bunun bir kültür meselesi olduğunu belirterek, bütün işlerde kuralların uygulanması ve işyerinin iş sağlığı ve güvenliği hususunda uyum sağlayacak işler yapabilmesi konusunda geliştirilmesi gerektiğini söyledi.
ve basınçlı kapların denetiminde de vardır. Bu da bir iş sağlığı ve güvenliği konusudur ve yine bakanlığımıza aittir. Burada bizim personel sayımız maalesef her geçen gün aşağıya doğru gitmiştir ve bir kişilik tüm adam için bir kişi yetişmesi mümkün değil.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Taçoy, bunun eğitimle olabileceğini kaydetti.
Ama bunun da daha farklı bir yapıyla, daha farklı bir projeyle ülkeye yansıması gerektiğini düşünüyorum.
Bir başka soru üzerine Taçoy, kurallara uymayanlara karşı cezai yaptırım uygulandığını, bakanlık bünyesinde iş sağlığı ve güvenliğini denetleyen müfettişler olduğunu ve gerekli denetimleri yaptığını söyledi.
Ve iş sağlığı ve güvenliği şirketlerinin kendi iş alanı olarak da oluşabileceğini, bunların hem bu gibi işte denetime maruz bırakılan asansör, basınçlı kaplar, forklift veyahut da diğer aletleri ağır iş makinelerinin kullanımındaki denetim yapan, iş yerlerindeki iş sağlığını denetleyen bir berber dükkanında tuttuğunda bir tezgah tezgah tuttuğunda bir inşaata veyahut da herhangi bir fabrikaya veyahut da bir narenciye işine kadar süre gelen bir güvenlik unsuru.
Bakan Taçoy, 2021 yılının Eylül ayından 2022 Ocak ayına kadar yaşanan iş kazalarında 3 kişinin hayatını kaybettiğini, 123 kişinin yaralandığını da açıkladı. Taçoy, insan hayatının korunması için gerekli unsurları yaratacaklarını, bunun için çalışmalarını devam ettirdiklerini vurguladı.
Her yelpazenin içerisinde bir güvenlik unsuru. İş güvenliği kurallarına uymak sadece çalışanların sağlığını korumakla kalmaz. İş güvenliği kurallarına uymak iş verimini de aynı zamanda artırır.